Ve Sensei'den açılış. Train map'inde Lucky'yi yakalamayı başardı. Alien Sensei'yi bulmuş ama imorr ve Pez eş zamanlı hem Alien'ı hem Forrester'ı yakaladılar. Şimdi birinci... Aman. Aman. Gelbek hem imor'u hem Paz'ı yakaladı. Tek başına bırakıldı Engin tarafından. Nickelback Engin'i de bulmuş. Oh. Bir round olmuş. Aa, barda mouse kalmış. Çok pardon, çok pardon. Bar kalmış. Buranda veda eden iki isim olmuş. Hala 4v4 böylelikle ve imorr famasıyla beraber hem Alien'i hem Lucky'yi yakalarken Nickelback bugün biraz sahne alacak gibi train'de görünüyor. Mayer'den hata yok bu arada. Yakalamışız Nickelback'i AK'siyle beraber, sona kalan oyuncu Krat, onun yanına birdenbire çıkan Sensei var. Attı smoke'unu ama Krat'ı az çok tahmin ediyor. Şimdi biliyor da. Krat artık süre kalmadı ama bu saatten sonra Mayer Krat'ı yakalasa dahi pek bir şey değişmeyecek ve çık çık Paz 1. Duydu ikinci oyuncuyu da, Paz 2. Deagle'ları tehlikeli dedik. Mayer de eşlik etti. Benim de Deagle'ım iyi dedi. Paz'dan bir kill daha. 3 kill'lik performans Paz'dan. Son oyuncu Forrester'ı bekleyen de Engin var. Kaçırdık orayı. Elektrikte bir oyuncu var ama Paz. Imor'dan yarım kalan işi tamamlamış Paz. Alien'ı da bulmayı başarmış.
Hazırlar artık elektrik.
Elektrikte bir oyuncu var imorr. Heaven'a çıkacak. Ve Sensei Krat'ı yakalamayı başardı. Çok yakındı ona. Forrester tek AK'li oyuncu Mayer'i bulmuş. Sensei'nin açısı güzel. Imor'un desteği var. Sona kalan oyuncu yine Nickelback ve Engin. Biz B'de en yakında Engin var. Engin oyuncu ona iyi bir açı sağlayacak. Yanıcıyı söndürürler ama Engin basmaya devam edecek. Destek kim orada? Edemedi. Forrester geliyor. Engin şanssız yakalanmasın Engin. Forrester çok yakın Engin. Şu an ona bakmıyor. Engin elinde neyle yakalandı? Neyse ki Mayer aldı trade. Kendi kendine oraya çıkarken imorr yakalayacak onu. Gönderdi headshot'ı, adam avantajı bize geçmiş oldu böylelikle. Fakat site içerisine gelmişler. Lucky Paz'ı yakalarken imorr Lucky'yi hemen buldu. Trade aldık. Site içerisinde Alien var. Bu adam bize biraz tehlike saçabilir. Sensei onu gördü ama yeri belli en azından alacak mı trade'i? imorr Alien'i yakalamayı başardı. İzin vermeyelim ona. Imor'un arkasından gitmeye devam ediyor Nickelback. Imor'u gördü ve yakalamayı başardı. Sona kalan oyuncu kaptan Mayer. Oyunun pente almış oldu böylece. Mayer'in üstüne büyük iş düşüyor şu an. Bu round çok önemli. Mayer gördü Nickelback'i ama. Ve Krat main'den çıkmış. Imor'u yakaladı. Headshot yemesine rağmen. Üstüne bir de pazı da buldu. Uuu, Krat Mayer'i de evet duydu.
Duymuş olabilir, evet.
Ve Forrester'ı yakaladı.
Ivy tarafından bir hücum başlıyor şu an Entropiq adına ve Alien ah Paz'ı yakalamış. Paz onu bulacak diyecektim ama 3 oyuncu da main'den destek verecek. Bu arada Forrester hem imor. Can yakan Forrester'ı yakalamayı başarmış üstüne. Krat'ı da bulmuş. Imor'un üstüne oynuyorlar ancak deneyecek. Bu arada Mayer smoke içi denerse Lucky'yi yakalayabilir. Paz Forrester'ı bulmuş. Imor'dan 2 Deagle kili birden, yerden de bir tane AK aldı. Şimdi arkadan gelen Alien yakaladı Imor'u. Alien'dan bir ekstra. Mayer oraya yaklaştı. Sensei Alien'ı bulurken Mayer başlıyor. Imor'dan açılış geliyor. Krat'ı yakaladı. Main'den de şüpheleniyor imor. Hemen döndü oraya, koydu cross'unu. Imor havada zıplayan Lucky'yi de yakaladı. Döndü bir de Ivy'ye baktı ama Alien'dan hata yok. Şimdi 4 vs 3 adam avantajı bizde fakat Mayer'in yeri güzel bir Engin görüyorum.
Başan da ama
Sensei üstüne düşeni yapmış ve Foster'ı yakalamayı başarmış. Onun yeri belli artık. Engin çok iyi geldi arkadan. Alien'ı görmeyi başardı, onu yakaladı. Şimdi Nickelback'in de yeri belli. Sona kalan oyuncu Nickelback. Bu kez clutch şansı vermeyelim ona. Engin Paz az canıyla Nickelback'i yakalamayı başardı. Forrester upper'a kadar gelmiş. Krat arkalardan gelmeye devam ediyor. Engin bu arada Forrester'ı bulmuş. Alien Imor'u Lucky de Engin'i yakalarken arkadan gelen Krat da Sensei'yi yakaladı. Sensei diyor ki ne işi var bunun burada. Ama Nickelback Olaf'a çoktan sızmış. Ah, main'den pushlamayı denedik ama Nickelback arkada, onu bulamadık bir türlü. Şimdi eline nade'le yakalanacak. Paz onu düşürmeyi başardı. Üstüne Paz Alien'ı da bulmayı başarmış. Forrester bu arada site içerisine kadar yaklaşmış. Sandviç'te şu an. Onu da yakalarsak round ibresi bize dönebilir. Ah Forrester. Arada B site içerisinde Engin yerini çoktan aldı. Rat iyi çıkmış ama Forrester Engin'i yakalamayı başardı. Sona kalan oyuncunun 12 canı var. Smoke'la beraber Imor'la Forrester karşılaşacaklar ve imor burada başarılı olan kişi. Sona kalan oyuncu Krat. Imor. Açılış Alien'den gelmiş bu arada. Pazı yakalamış. Engin kör.
çalışmadı.
Forrest. Plant'i bekleyecek Mayer. Elini yakalamayı başardı. C4 ona ait şu anda. Fakat arkasından gelecek bir oyuncu var. Bu arada Sensei'yle timing olmasın Mayer. Nickelback'i yakalamayı başarmış. Fakat arkadan gelen Lucky Mayer'i yakalarken Sensei ile Forrester fight'ından bakalım kim başarılı olacak. Forrester Sensei'nin başlaması için.
Fight'ın görmedi.
Ve flash gönderildi. Paz Imor'u buldu. Şanssız bir an. Bizim adımıza Paz üstüne Alien'ı da bulmayı başardı. Sensei Krat'ı yakalarken Lucky Engin'i bulmuş. Sensei Forrester'ı da yakaladı. Lucky'ye daha fazla şans vermememiz lazım. Lucky Mayer'i yakaladıktan sonra Paz geldi arkadan. Onu da bulmayı başarmış. 1v1. Paz'ın canı çok az. Silah avantajı da Nickelback'te. Paz'ın cross'u güzel. Yakalar mı oradan? Gönderdi şimdi Paz. Bir tane daha zıpladı.
Round çok önemli.
Yakalamayı başardı. Alien'da SSG var. Onu oynatmamamız lazım. Alien beni çok korkutuyor. Bu arada Alien SSG'den önce Granate'le Engin'i yakalamış. İki güzel granate göndermişler main tarafına. Krat da Paz'ı yakaladı smoke içinden.
Imor Alien'ı bulurken Lucky Mayer'i buldu. Sona kalan iki oyuncumuz var sadece imorr. Lucky'yi yakalamayı başardı. Sart içerisindeki oyuncuyu da Sensei yakaladı. Stop sign'de bir oyuncu ama imorr 12 cana kadar düşürüldü.
Oldu böylece oyuncu vardı.
Üstüne oynayacaklar imorr. Maalesef Nickelback yakalamayı başardı. Sensei şimdi bu trade alabilecek mi bakalım. Hemen geldi oraya. Güzel bir prefire. Nickelback'i de yakalamayı. Yaklaştı Sensei. Hata yok. Şimdi bir B oyunu gelecek gibi duruyor Sangal'dan. Tüm oyuncularımız B tarafında gönderdiler smoke'ları, flash'ları. Forrester'ın yeri tehlikeli. Forrester pazı yakalamaya başarmış. Imor aldı trade'i. Site içerisinde Nickelback var. Nickelback çok kolay yakaladı Imor'u. Trade yok hala. Sensei'yi de yakalamayı başardı. Mayer arkadan gelmiş Alien ama Engin'i vurduktan çağırdılar.
Nickelback'i çağırdı.
Ve tüm oyuncular şu an B'ye doğru döndü rakibimizde. Nickelback Mayer'i yakalamayı başarmış. Site içerisine girmeye başladık ama sadece Imor'dan Forrester. Sensei oradan pikledi, yanıcıdan çıkıp Nickelback. Smoke'larla beraber City'ye sızmayı başarmış. Imor Lucky'yi yakalamış. Alien'ın orada arkadaşını da vurur mu? Hayır. Alien sadece Engin'i çekti aradan.
Adam
Avantajı bizde, Sensei'nin canı çok az. Paz bu arada Forrester'ı da yakalayalım. Sensei gönderdi yanıcısını. Engin'i oynatacak önden. Bir de flash hazırladı Engin için. Ama Engin flash geç geldi. Engin zaten oraya bakmıyordu. Nickelback Engin'i yakalamayı başarmış bu arada.
canı çok az.
Birinin 12, birinin 9 canı var. Ama kör edilmesine rağmen Mayer bir oyuncumuz. Imor az canıyla Forrester'ı yakaladı.
Fransızmış.
O yüzden CT'ye kadar gelmiş. Nickelback'i yakalar mı? Hayır. Imor az canıyla AWP oynayacak. Sensei AK. Onun canı 100. Ve Sensei'nin yeri de güzel şu anda. Gibi baktığım zaman onların bir smoke'un olduğunu görmüyorum. Kitlerin olduğunu da görmüyorum. Imor piklemeye karar verdi. Nickelback çoktan gelmişti oraya. Sensei gönderdi yanıcısını. İyi bir zaman kazandıracak bu bize. Bu roundu artık alabiliriz. Sensei çıktı, bir oyuncuyu yakaladı. İkinci oyunun yerini kontrol ediyor şu an. Onun da yerini görmüş oldu. Bu round da Sangal'a gelmiş olacak. Fark 1'e inecek. Ve rakibin parası da bay yapabilecek kadar var. Bu arada Sensei Nickelback'i de granate var.
O sadece Imor'da
İki oyuncu da birbirini biliyor. Grenade'i gönderdik. Wallback'ten denemeye imor.
bilir misin oradan?
Rica etsem Alien'ı da bulur musun? Elinde nade varken imorr. Bir daha AWP aldı. Kırat'ı da yakalamayı başardı imorr. Sana kalan sadece iki oyuncu Nickelback ve Lucky. Lucky bu arada dodge'ladı o flash'ı.
Dikkat edecek ama
Bir flash daha geldi. Mayer'i düşürmeyi başardı Lucky. Bizim de çok paramız yok. Çok zorlamayalım. Paz. Hata yok. Lucky'yi düşürmeyi başardı.
Az yakalar.
Paz yakalar. Paz ah! Double AWP ile oynayacaklar Alien'la birlikte. Nickelback de AWP oynayacak. Biz Pop'un kontrolünü hemen aldık. Imor'u oradan çıkarttık ama Kırat yakalamayı başardı. Elektriğe sızan bir oyuncumuz var. Sandviç'te bir oyuncumuz var. Engin. Sandviç'ten gelip Lucky'yi yakalamış Kırat'tan. Enfor çalışmaya devam ediyor. Alien'dan iki tane AWP kili. Sona kalan oyuncu AWP'siyle Sensei hızlı bir deneme yaptı.
Ama
Ivy'nin yarı kontrolü biz almış olmayı başardık. Lucky bu arada girmiş mi yine kadar Mayer. Maalesef Lucky'yi yakalayamadı. Adam avantajı onlara geçmiş oldu. Kırat bu arada Imor'un sesini alıyor. Imor kaçamadı oradan. Çok iyi bir timingle çıktı Kırat.
Engin de City. Ama tahmin ediyorlar Nickelback. Yakaladı pası Sensei. Forrester'ı yakalamayı başardı. Karşıda 4 oyuncu daha var. Bir zıpladı, infoyu da aldı. Ama arkadan gelen Krat 10 canlı Sensei için. Bu round'un kapanışı smoke'ları gönderildi. Fight başlasın. Haydi Sangal, Forrester'ı 75'e kadar düşürüp site içerisine yerleşmeyi başardık. O ile sızmaya çalışacak Engin Forrester'ı yakaladı Tek Nine'ıyla. Alien'ın AWP'si şimdi iş başında bir oyuncu yakaladı. Fazlasına izin yok imorr SSG'si. Mayer'in Deagle'ı. Bu arada Krat Imor'u yakalamış. 2 vs 2. SSG Mayer'in ellerinde yarı cana kadar düştü. Lucky çok yakına gelmiş. Bomba planti bizde. Sensei izin verme buna. Sensei 2 vs 1. Oil'le Sensei. Krat Train üzerinde. Attı Smoke'u, smoke içine basma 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 Krat. Yaklaştı, timing olmasın. Sensei'yi gördü. Sensei'den hata yok. 15-14. Bitirdik. Flash desteği alacak imorr çıktı oradan. Her yer kapalı imorr. Lucky yakala Smoke'lu söndürüp çıkacak mıyız bilmiyorum.
Ve biz onu
Şimdi geldi smoke. Başladık çıkmaya. Nickelback yakalamış, ikinci oyuncuyu da yakaladı. Sonra Mayer. Ah.